Survivor'da bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan o büyük kavga. Hikmet bakın Almeda'yı nasıl manipüle etti ve sinirlendirdi. Hemen ardından gönlünü almasını da bildi. Bakın bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda kırmızı takım bayağı bir karışık. Bugün ise Asena oyuna başlamadan önce zaten benim adım çıktı. Ellerim de kötü. Ben oynamayacağım. Hepsinin hakkında hayırlısı olsun. Potada görüşürüz diyerek oyundan çekildi. Ondan sonra Almeda ve Hikmet arasında bir gerginlik, daha doğrusu tatlı bir gerginlik yaşandı. Almeda bugün de çok iyi ilerliyordu. Kilolu, boyu uzun ve dengesi çok iyi olmamasına rağmen, buna rağmen diğer kadınlardan iyiydi. Fakat Hikmet sürekli onun beynine işleye işleye onu bir iki kere düşürdü. Ve Almeda düştükten sonra bak Hikmet bozuşacağız artık seninle ha. Yeter sürekli bana oynuyorsun dediğinde Hikmet kazanmak için yapmamız lazım, çok özür dilerim affet beni diyerek Almeda'nın gönlünü almasını da bildi. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık dokunulmazlık oyunları kadın ve erkek şeklinde oynanacak. Bir kadın bir erkek değil. Önce kadınlar sonra erkekler yarışacak ve eğer beraberlik kalınırsa toplu bir best of'a gidilecek. Bugün de oyunun ilk turunu gönüllü takımın erkekleri ezici üstünlükle kazandı. Kadın kısmı ise bayağı bir çekişmeli geçti. Bir gönüllüler, bir ise ünlüler kazandı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.